Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size iki adet e, rally yapabilecek potansiyele sahip coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. E, bunlardan birisi Verasity, ikincisi Multivac. Daha önceki videolarımda da vardı. Hemen biz e, intromuza geçelim. Intromuzu bitirdikten sonra coin'leri değerlendirelim. Bugün size iki tane coin'den bahsedeceğim arkadaşlar. Bir tanesi Multivac, bir diğeri Verasity. Şimdi bizim her zaman nedir arkadaşlar? Yatırım yaptığımız coin'lerin kaliteli altyapıları ve anlaşmaları, uygulanabilir durumları, ekosistemleri çok önemli. Yatırım için uygun mu değil mi bunlara bakıyoruz. Şimdi Multivac arkadaşlar geçen sene benim büyük düşüşten sonra topladığım, kademe kademe topladığım bir coin. Kendim aynı zamanda biliyorsunuz video yaptığım e, yayınlarda yatırım yapmadığım coinleri çok konuşmamaya özen gösteriyorum. Multivac arkadaşlar potansiyel olarak ekosisteminde N F T pazarı, Network Marketing, Payment yani bu ödeme sistemlerinin altyapısı, köprü sistemleri, gas price'lar yani bu hani bu düşük gas price ücretlerine bakacak olursak yani Multivac dehşet ötesi bir altyapı ekosistemiyle e, bu dünyaya bir e, kendine bir adapte etmeye çalışıyor. Ben şimdi Multivac'e benzer projeleri araştırırken şöyle bir şeyle karşılaştım. Harmony One'la Multivac'i karşı karşıya getirdim arkadaşlar. Harmony One'ın arkasında büyük dev şirketler var ekosistemin içerisinde. Multivac'te de büyük birkaç, benim tahminimce birkaç ya da birkaç tane demeyeyim de bir, bir kitle var arkadaşlar, yani bir kurumsal anlamda. Çünkü neden bunun belirtilerini veriyorlar. Bakın yetmişlere düşüyor. E, yetmişlerden geri kendisini sıfırını kırıp onlara çıkıyor ya da on birlere çıkıyor. Multivac bunu dört defa beş defa denedi. Bu demektir ki Multivac demek ki Bitcoin hafif bir kıpırdasa, bir şey olsa, yataya dönse Multivac patlayacak arkadaşlar. Yani fiyat patlaması yaşayacak. Bir bullish e, belirtileri veriyor. O nedenle benim size nacizane tavsiyem Multivac'i iyi değerlendirin arkadaşlar. Bak Multivac iyi bir coin. Kendiniz tabii ki bizim verdiğimiz yatırım tavsiyesi değil ama kendiniz de bir bakıp inceleyip bunun nasıl bir proje olduğunu görüp araştırıp yatırım yapmak için uygun mu değil mi bunlara bakıp siz de değerlendirebilirsiniz bunu. Ben Multivac'in Bu iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılında çok iyi yere geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü hem proje anlamı itibariyle hem çalışan ekibi çok dehşet bir şekilde iyi çalışıyor. Şimdi Multivac'in benim gördüğüm kadarıyla en büyük şeyi arkadaşlar, ata bu aranan ne arkadaşlar? Dünyada aranan Ethereum'a rakip firmalar aranıyor. Multivac de bunlardan bir tanesi. Ben size niye Multivac diyorum ya da daha başka niye ben bunu Solana demiyorum, Avax demiyorum ya da işte Polkadot demiyorum ya da işte A D A diyor, demiyorum, Cardano demiyorum. Bunun gibi potansiyele sahip coinler var. Arkadaşlar bunlar tamamladı. Kendini ispat ettiler. Bunlar bir e, treni böyle çok hızlı bir şekilde sürüp çıktık, çıkıp gittiler. Bu Multivac'teki potansiyel neden ben size anlatıyorum biliyor musunuz? Fiyatı düşük olduğu için anlatıyorum. Fiyat biraz düşük olduğu için değerlendirmeniz açısından size yardımcı olmaya çalışıyorum. Multivac'te ben bunu görüyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Multivac böyle çok düşmeden kendini bir anda böyle kendini kademe kademe hızlı bir şekilde toparlıyor. Benim size tavsiyem Multivac'i bir değerlendirin, değerlendirin. Yani bunu bir görün. Şey yapın yani bunu bir hani es geçmeyin yatırım yapacaksanız. Yatırım, çünkü ben bunları niye anlatıyorum? İzliyorum ben. Hani benim en büyük şeyim nedir biliyor musunuz? Fenomenlerin altındaki yorumlara bakarım. Genelde bizim yatırımcılar hep şaka coinlerin içerisindeler. Hep böyle ne olduğu belli olmayan ya da e, problemli olan coinlerin içerisindeler. Ben her zaman söylüyorum, benim verdiklerim araştırılmış. Yani e, bırakın her şeyi, yani proje anlamı itibariyle çok kaliteli coinlerdir. Ve e, ileride bir noktaya gelecek coinlerdir. Ben buna eminim. Siz de kendi riskinizi alıp, risk yönetiminizi alıp araştırıp e, iyice bir incelerseniz sizin için çok iyi olur. Bir diğer coin ise arkadaşlar Verasity. Verasity'yi zaten ben daha önce de anlatmıştım arkadaşlar. Bu aralar benim size anlatmak istediğim ne? Veracity'nin fiyatı çok düşük. Şu anki fiyatı çok düşük. Bakın Verasity hem DeFi yani blockchain teknolojisinde, yani blockchain ağında teknolojik bir üretim yapan, yani mühendislik çalışma yapan, bu sosyal medyadır, videoların ölçeklenebilirliği, ondan sonra bunların e, işte içerisindeki izlenme oranlarının sahte izleyicilerin ayrıştırılması ya da bunların e, birçok şekilde admin paneline entegrasyonunu falan yapan, <clears throat> kendini ispat etmiş bence bu sene e, ilk yani bir yirmilik potansiyeli olabilecek bir coin.
Şimdi Verasity arkadaşlar, ben geçen seneki rallisinde yani bir şey yaptı, bir atak yaptı, sıfır nokta sıfır doksana kadar geldi. seksen dokuza kadar geldi, seksenlerin üstüne çıktı. Ben o zaman bunu satmadım. Devamlı ben Veracity'yi devamlı düştüğü yerden toplamaya başladım arkadaşlar. Mesela ben doksanlara geldiğinde, seksenlere geldiğinde satmadım. Hedefim benim mesela bana soracak olursanız e, o sıfır nokta sıfır doksan üstü, yani mesela ne kadar dersiniz? sıfır nokta yirmi ve üstü benim hedef şey belirlediğim fiyat. Ama Veracity'de şöyle bir şey var arkadaşlar. Hem bu hani bu P U B G gibi oynanan oyunlara rakip. Yani Verasport e, bu işi yapıyor. N F T pazarında var arkadaşlar. Efendime söyleyeyim, bu dediğim gibi DeFi proje anlamında yapılan böyle hani blockchain teknolojisini kullanıp da böyle yapay zekada ya da böyle bilgisayar sistemlerinde bu proje anlamı itibariyle yaptıkları mühendislik çalışmalarda varlar. Benim tahminime göre arkadaşlar şu anki görünen ilk yirmi e, altcoin arasında Verasity ilk yirminin içerisinde yer alır. Öyle bir potansiyeli var. Ki bunu yazın bir köşeye, bu sene de göreceksiniz. Ben Veracity'nin iyi bir yere geleceğini düşünüyorum. O nedenle Veracity'yi de şu anki fiyatlar arkadaşlar bak bunun aşağısına düşürmüyorlar. sıfır nokta sıfır yirminin aşağısına düşürmüyorlar. Bu sıfır nokta sıfır on sekize kadar bir şey yapıyor. Kendini bir atıyor. Ee, Verasity kendisini bir arkadaşlar buradan aldığı zaman hiç durmadan yukarıya atma ihtimali çok yüksek. Bu yine söylüyorum, benim verdiğim bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Risk sizin e, yönetebileceğiniz bir olgudur. E, eğer ki korkuyorsanız, pasif yatırım stratejisi izliyorsanız yatırım yapmayın. Ama ben Veracity'nin bu sene çok iyi yere gelebileceğini düşünüyorum. Ben şunu demeye getiriyorum, yani yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Verasity öyle bir coin. Geçen seneki potansiyelini bu sene tamamlayacağını düşünüyorum. Neden diye soracak olursanız. Bu coin birincisi Ethereum ağında üretilmiş bir coin. Bu coin'in listelenme olarak Binance'te herhangi bir şekilde e, Binance'te, Coinbase'te, eToro'da bu tip e, hani Batılıların kullandığı, özellikle Batılıların para aktarımı yapıp alım satım yaptığı Crypto nokta com'da bu tip firmalarda daha bu Verasity listelenmedi arkadaşlar. Öyle bir potansiyele sahip ki e, yani Verasity benim tahminimce, tahminimce çok iyi bir yere gelebilecek bir coin. Ee, bırakın bunu Binance'te listelense arkadaşlar yine bu coin bir şeyler yapar. Çünkü benim e, tahmin ettiğim kadarıyla Binance'ın sahibi C Z dört yüz milyon adet kademeli bir şekilde belki de daha fazla almıştır. Bir ara bu coin'den toplama ihtimali var diye bir haber çıkmıştı arkadaşlar. dört yüz milyon adet.
dört yüz milyon adet devre sanırsam öyleydi arkadaşlar. Yani Veracity'ye bakacak olursanız ki keza C Z'nin de en çok sevdiği yön ne arkadaşlar? Bu Metaverse projelerine çok böyle fon oluşturup yatırım yapıyor. Bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bunları iyi değerlendirin. Ben her zaman bunu söylüyorum. Bu, e, bu şey önemli noktalar. Bakın bir de bu geçen seneki hani bu e, basında açıklama yapan bir şey vardı. Hanımefendi vardı. Veracity'nin çalışma e, şeyinde takımında yer alıyordu. Mesela ben onun bir amasını dinlemiştim. Şöyle bir şey demişti. Verasity bizim işte beklenti fiyatımız demişti. Geçen sene iki dolardır demişti. E, bu seneki fiyatı altı dolar beş dolar arası demişti falan. Ama Veracity'nin hani topluluk hep soruyor. E niye olmadı? E niye olmadı? Ya hanımefendi şöyle demişti. Ben hiç unutmuyorum. Ya Bitcoin düşüyor. Bitcoin e, düştüğü yerden biz Veracity'yi borsalara listeletsek ne olacak? Hatta o zaman büyük bir borsada, Japonya'daki o büyük bir borsada, Asya'daki bir borsada bu listelendi. Çok büyük etkisi olmadı. Veracity'ye çok büyük bir etkisi olmadı. Bunları söylediler. Mesela bunlar, bu coinler, özellikle Verasity Coinbase'te listelensin arkadaşlar, uçar. Bak bu kadar söyleyeyim, uçar. Ee, Verasity Crypto nokta com'da listelensin uçar. Binance'te listelensin uçar. Potansiyeli var. Aynısını ben Multivac için de size söyleyeyim. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu iki coin'i iyi araştırıp bir değerlendirin. Görüşmek üzere.